Selamlar sevgili arkadaşlar. Elimde Half-Life'daki orijinal lazer var şu anda. Yanımda da Samet var, izleyicimiz. On...
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş geldin. Samet.
Onunla beraber bugün dünyada ilk defa konuşabilen, ekranı olan akıllı ve hızlı bir şarj aletini Half-Life'daki armor konseptiyle yapmayı deneyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Artık izleyicilerimizle de bu evde İstanbul'da videolar çekeceğiz. O yüzden bir like'ınızı alırım arkadaşlar buraya. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız her mucit izleyicimizle beraber güzel şeyler yapacağız. O zaman haydi başlayalım. Dört tane önemli bölümümüz var. Bir tanesi iskeleti oluşturmak. Bunları asitle birbirine bağlayacağız, bu plexiglassları.
Şununla mı?
Evet, o, o asitle.
<laughs> Bunlar için şeydi Samet, Skelter dikkat et dedi.
Sonra arkadaşlar
İyi ihtimal.
bayağı tehlikeliymiş o bayılttıkları şey, o kloroform bu arada.
Akasya Durağı'ndan aldık. Çaldık setten.
Dene, denemeyin. Ondan sonra ikinci tarafta da elektronik aksamlar nasıl çalışıyor?
Ya dijital ekranı falan var sonuçta değil mi?
Evet, ekranını anlatacağız ve yapmaya çalışacağız, kodlamaya çalışacağız. Ondan sonra komple kapatıp kutuyu boyayacağız. İstediğimiz gibi burada customize edeceğiz. Şöyle rengarenk boyalarımız var.
Söz.
Kendi renklerimizi yaratacağız. Half-Life'ın orijinal renklerinde. En sonunda da duvardaki o deliğe bunu monte etmeye çalışacağız arkadaşlar. Sonra gelen herkes oraya telefonunu takıp o ekranda konuşan şarj aletiyle telefonunu şarj edebilecek bu evde. Umarım başarabiliriz. Siz bu videoyu izliyorsanız başarmış olabiliriz yüksek ihtimalle.
<laughs> Başarır mıyız?
Aa, başarabiliriz ya. Birkaç riskli şu asitten özellikle gözümüz korkuyor.
Ya ne asitmiş ya.
Videoda gözümüz korkuyor, video arkasında Skelter'a. Yürü be kardeşim. Hadi o zaman önce iskelet mi?
Abi o zaman hadi başlayalım. Evet. Şimdi jelatinlerini açalım öncelikle ki ışıkta. Of, çok rahatlatıcı bir hissiyat ya bu.
Ya biz de açmak istiyoruz.
Güvenlik.
Ben de açacağım.
Arkadaşlar bunu kloroformla eriterek bu C N C'de kesilmiş plexiglass'ı yapıştıracağız birbirine. En güzel yapıştırma yöntemlerinden bir tanesi. Bu arada çılgın fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Yani şimdi Half-Life Armor ile bir şarj aleti yaptık. Bundan sonraki fikirleri de siz yazın. Ben Samet'i bu arada Flamer Gaming'de şunu yapmış Half-Life seven bir arkadaşına lazeri hemen yapıştım Facebook'tan ekleyip. İçine lazeri ben koydurttum. Normalde sadece üç D print'i boyamıştı böyle. Hemen geldi abi dedi beraber şöyle şöyle böyle böyle yapalım.
O arkadaşına yaptın mı?
Bu arkadaşıma yaptığımda artık onunki değil.
Sen gerçek bir dostsun. Helal olsun kardeşim, bravo.
Ha çocuğun şeyine de çöktük.
O da bu videoda öğrendi.
Böyle dostluğa çok ihtiyacımız var bizim de.
Sen niye oraya girdin sen?
Manyak manyak.
He? Sen niye oraya girdin sen? Çıksana oradan. He? Çıksana oradan. Hadi. <laughs>
Evet arkadaşlar bismillah. Umarım ele kola gelmez. Bu insanları bayıltan gerçekten o beze koyulan şey. Şırıngayla alıyorum şimdi. Ahmet kardeşimle beraber.
Kardeşim dikkat et.
Düzleyelim.
Köşeleri düz olsun diye böyle bir şey yapıyoruz.
Aynen öyle.
Şöyle.
Hmm. Durun bakayım, ben ters açı kaldım biraz.
Aradan sıkacağız değil mi şimdi?
Aynen düzledikten sonra abi.
Bismillah.
<laughs>
Abi parmağıma bir şey olursa ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi tuttum.
Zor bir iş.
Aa, oluyor. Sese bak.
Çok kısa bölüyorum videoyu ama size hem bilgisayarınızı hızlandıracak hem de her gün bedava oyun hediye edecek Opera G X'ten bahsedeceğim şimdi. Özel bir ekipleri var ve dünyadaki bütün oyunlar bedava olduğu anda ilk siz haberdar oluyorsunuz. Yani G T A beşten Watch Dogs'a, Assassin's Creed'den Football Manager iki bin yirmiye kadar bütün oyunları burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden indiren kardeşlerimiz için. Tek tek araştırmanıza gerek kalmayacak. Aynı zamanda indirime giren oyunları da gösteriyorlar. Bakın yüzde doksan sekiz indirim var dört oyununda. Yani sıfır nokta altmış bir euroya inmiş. Buradan böyle bedava oyunlara bakabilirsiniz. Şimdi soldan G X kontrol merkezine geldim. Burası en sevdiğim kısım. Bilgisayarınız tarayıcıda ne kadar RAM, ne kadar C P U kullanıyor hepsini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda ne kadar kullanması gerektiğini kendiniz seçip ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde bir dosya indirirken Network Limiter'dan hangi hızda internetin indirmesi gerektiğini limitleyip oyun oynayabiliyorsunuz ve ping değerleri yükselmeden. En çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de bu bir oyuncu tarayıcısı olduğu için WhatsApp, Instagram, Twitter, Discord hepsini buraya bağlayıp özel bir panel yaratabiliyorsunuz. WhatsApp'ıma gireyim ben şu anda. Mimarımız Tuğçe Hanım yazı yazmış. Evrim burada emotlar atmış. Unlost Edit açılmış. Yeni video attım abi demiş. WhatsApp'ınızı, Instagram'ınızı, Twitter'ınızı, Discord'unuzu bağlayabiliyorsunuz. Mesela Discord'a bir bakalım şöyle. Mesela Discord'umuzda da arkadaşlar burada Among Us odaları var bakın. Birden başlıyor takır tukur gidiyor bütün ülke. Burada Among Us oynuyor. Discord'a gelmeyi de unutmayın bu arada. Bağlayıp bu şekilde her şeyi gözlemleyebiliyorsunuz arkadaşlar Discord'da da. G X Cleaner'dan da ön bellek, çerez her şeyi tek tuşla temizleyebiliyorsunuz. Tarayıcıyı kişiselleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz.
Kardeşim yeşil yap, süper olur.
Gel senin için yeşil yapayım be Evrimcim.
Süper oldu.
Bravo. Aşağıda daha onlarca özellik var. Mesela tarayıcı sesini, arka plan müziğini bile ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda V P N de var. Son olarak MyFlow diye bir özelliği var. Telefonla bilgisayarı öyle bir bağlıyor ki hiçbir veri kaybolmadan fotoğraf, video aktarımı yapabiliyorsunuz ikisinin arasında. Opera G X'in linkini aşağıya koydum arkadaşlar. Kullanmayacaksanız bile bence bir tıklayın, indirin. En azından o bedava oyunlar kısmından faydalanın. Çünkü yüzlerce liralık her hafta bedava oyunu size öneriyor. Bilgisayarınız oyunla dolsun. Haydi videomuza devam edelim. Ah. Tutacağız değil mi öyle bunu çıkmadan?
Biraz tutalım, ondan sonra bir kat daha atalım.
Elim titriyor korkudan. Bir kat daha mı atacağız? Abi perfect oldu gibi duruyor şöyle. Buralara taşmışımdır. Elliyorum ben bunu. Senin eline bir şey olmuştu herhalde değil mi Samet bununla?
Ben bununla bir elime, evet parmağıma bir döktüm. Nasır gibi kaldı orada birkaç.
Ne kadar tutuyoruz abi böyle?
Yavaş yavaş aslında salabiliriz. İstersen bir tur daha atabilirsin, sen bilirsin abi.
Bence bu olmuştur ya.
Tamam.
Bence de olmuş.
Oğlum nasıl oldu?
Sonra en son hepsini güçlendiririz.
Bir salalım.
Bir dakika.
Tutuyor mu şu an onu?
Oo bak bak.
Wow. Wow.
Oo.
Ne oldu?
Aha gitti.
Dikkat et, dikkat et.
Kardeşim yapıştı ama.
Bunu bir silmem
Sil
Samet patladı yine.
lazım.
sil çabuk onu sil.
Oğlum sen bunun müptelası mı oldun acaba?
Ben abi artık almadan.
Abi nasıl olur ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Dur bakalım. Bir oynatma çok istersen. Kurusun mu biraz daha? Vallahi perfect oldu, baksanıza.
biraz daha destekleyeyim mi abi ben şöyle ya?
Ruhcum bu bayağı iyi bir aletmiş de. Sakat herhalde biraz değil mi? Evet.
Abi o asit işte o plastiği eritip doğal haliyle yapışmasını sağlıyor.
Basit değil mi?
Öbürüne de geçelim ya bence Samet ellerini yıkarken.
Şimdi biz o zaman bunu böyle bir tık hepsini göstermeyiz de Ha, değil mi?
E tamam, biz hızlandıralım, zamanımız değerli.
Biraz böyle bunu hızlandıralım.
Plastik yere de parmağıma yapıştı.
<laughs>
Ama bunu iç taraftan yapmamız gerekiyor. O
O zaman bunu ters.
Ters çevireceğiz.
yüzden ben bunu şöyle bir ters çevireceğim.
Tamam, bakalım olmuş mu hem de.
Bu yalnız masaya da biraz yapıştı.
Of.
Tamam, gayet gayet solid duruyor şu anda.
Aynen öyle.
Bakın şöyle de göstereyim size.
Solid duruyor. Net duruyor.
Ay, ay. Abi Japon yapıştırıcısı gibi bir ufak <laughs> acı.
Ne oldu?
Evet, hadi bir daha.
Hadi bakalım arkadaşlar.
<laughs> Hadi bir daha.
Biz biz yapıp geliyoruz.
Kırmasa koştu.
Biz, biz yapalım.
Hemen geliyoruz.
Biz yapalım.
Hemen geliyoruz.
Ben şunu bir alayım.
En son sakatlıktan sonra taş gibi yaptık arkadaşlar şu an.
Çok şey yapma istersen bak sen de.
Ay işçilik kalitesini göster bak, şuradan şuraya sıfıra sıfır.
Ne olur ne olmaz abi.
Kardeşim süper kalite.
beş boyutunu yaptık. Şimdi altıncı boyut. Arka taraf buraya vidalanacak arkadaşlar duvara asarken. Şimdi gelin bunu süsleyelim. En eğlenceli kısma geldik aslında.
<laughs>
Aynı Half-Life'da olduğu gibi buraya evi mesela küçük adamların ayakkabılarını böyle cımbızla tutup yapıştıracağız. Biraz işçilik istiyor burası. Burayı hızlandırırsın Evrim sen bizi yaparken.
Buraları biz halledelim o zaman. Bant mant çekelim, düzgün yapalım.
Tamam.
Çek bakalım onu da. Tamam.
Bu Alp kimin cımbızıydı, Hüsnü'nün mü?
Evet, Hüsnü bununla kaşlarını alıyor arkadaşlar.
Umarım kaşlarını alıyordur sadece.
Gözaltı mı?
Göz altında kıl mı çıkıyor? Kurt adam mı bu ama?
Ya. <laughs> Abi güldürmezseniz sevinirim.
Oğlum nereden çıktı lan?
Ya düştü ya.
Sen niye gözaltı dedin Alp?
Burayı çek, ince işlem burası bak.
Abi sen
Ayıcık.
<laughs> Ya.
Oğlum güldürmeyin adamı, dur.
Harbiden güldürmeyin, kızacağım bak şimdi.
Abi patlayacak. Kırmızıyı kes. Tut tut tut.
Ya elim titriyor şu an ya ama çok güzel koydum. Bok güzel koydum. <laughs> Bok gibi oldu. Ama düzeltirim şöyle.
Tamam, oldu oldu.
Bu işlem de böyle devam edecek arkadaşlar.
Şimdi biz bunu böyle bitireceğiz.
Sizin zamanınız değerli. Hızlı hızlı atlayalım.
Gece dörtte artık.
Şimdi böyle cımbızla tek tek yerleştirdik. Kurumasını bekliyoruz. Düşmez herhalde. Yani çok fazla emek ve ya Samet kardeşimiz öğreniyor şimdi bizim nasıl video çektiğimizi.
Bence yine de bir evet.
Mesela adam öğlen geldi bir de. Saat kaç şu an? Daha bak bunun e, eğlenceli kısmına geçiyoruz şimdi. İçindeki <laughs> teknolojiden bahsedeceğiz size. Onu yapıştırmaya çalışacağız. Bir taraftan bunlar mesela bataryalar. O Half-Life'deki orijinalinde de var batarya üç tane. Bunları renk karışımlı boya yapıp boyayacağız. Evrim buraları bantladı böyle güzelce sağ olsun.
Sadece oraları boyamak istediğimiz için diğer yerleri bantladık.
Evet, hadi devam. Ayaklar gider. Hah, tamam. Of, süper oldu.
Oğlum süper oldu lan. Hadi bitirelim hadi.
Hadi devam beyler.
Hadi.
Half-Life'daki armor'un görselini Evrim buraya koyar. Yanları daha mavi. Biz de bunu yakalamak için, gerçi ben on iki yaşından beri fırça almadım elime ama iki farklı, hatta üç farklı boyaya karıştıracağız ve gradient bir geçiş yapacağız. Den- yapmayı deneyeceğiz.
Gösterelim mi renklerimizi?
Çok güzel bir renk bakın.
Yanları şundan olacak.
Simli.
Ortası da biraz şundan olacak.
Evet.
Çünkü oyunda da öyle gözüküyor.
Buraya da ışık vuracak.
Burada da denemelerimiz var.
Nereye kadar Evrim sence? Şuraya kadar mı?
Ee, evet, evet.
Şuraya kadar olur herhalde.
Oralara kadar hafif gradientli gradientli onları yapıyor olmamız lazım.
Üç boyutlu yazıcıdan çıkan şeyin akışına göre gidiyorum. Fırça darbelerini yaparken de.
Aynen öyle.
Yani bu flow'a kaptırmak gerekiyor boyarken kendine.
Şaka yapacaksanız sesli yapın arkadaşlar.
Şuraya küçük mutlu bir armor çizelim. <laughs>
Yukarıları da sür. Sür karışık yukarıya artık.
Buraya süreyim mi?
Sür sür.
Burası şey olur bakalım.
Sür sür sür.
Tamam, böyle kalsın burası ya zaten.
Tamam şimdi şimdi onun üzerine maviyi süreceksin.
Şuna geçeceğiz. Başka bir fırçayla.
Evet ama çok az sürmen lazım onu. Yani hayır hayır. Ha.
Geçiş sert oldu diyorsun.
Lan süper oldu.
Bana da öyle geliyor ya.
Baksanıza burada.
Gayet güzel.
Altına yapmak lazım mı acaba?
Altı aynen.
Altı neresi?
Altına da yapacağız da yapamıyoruz ki. <laughs> Bant var orada.
Yapmayalım mı?
Tamam.
Devam ediyor musunuz o zaman artık? Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya çok nizami bir şekilde heavy yazdık.
Vallahi var ya çok iyi oldu ya.
Yani Evrim senin de eline sağlık.
Harika oldu be.
Ne diyorsun?
Çok büyük ekip işi. Bu arada yani şu, şu
Ne diyorsun?
Harika be.
Muazzam ya.
bile toplam sekiz saat falan sürdü. Devam ediyoruz. Boyadık bunları arkadaşlar. Şimdi şöyle yerleştiriyorum sizin için.
Bak mesela şunu unutmuşuz. Bunu da takacağız.
Onu da takacağız. Şöyle yerleştireyim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi bu aşağıdaki bataryası bu işin.
Şuraya şöyle yardım edeyim mi?
Evet. Bu da klavye kısmı. Şimdi ama bunlar işin aslında magazinsel kısmı. Esas mühendislik kısmını, yani bilgisayar kısmını ve bu sistemin nasıl çalışacağını Samet şimdi size anlatacak ama öncelikle şu ışığı da bir yakalım arkadaşlar.
Aa dur.
Yarım yamalak da olsa ışığı bir yakalım.
Dur. Şunları şöyle bir tık kapatalım mı şöyle?
Olur. Koy şöyle yalandan koy abi.
Yalandan da olsa. Ha.
Arkadaşlar bu benim odamda parlayacak bir şey. Siz bunları sakın evde denemeyin.
Şimdilik böyle takmak zorundayız.
Evet. Led.
Parlat bakayım. Parlat. <laughs> Temassızlık yapıyor.
Bir dakika.
Baştakini...
<laughs>
<laughs>
Ellemesem daha iyiymiş be. Ellemesem daha iyiymiş yani.
Yani şimdi tabii bunu biz içine doğru düzgün bir şekilde dizeceğiz ama.
Onu birazdan göreceğiz zaten de.
Şimdi mesela bu halini gördük. Bir sök bakalım onu. Dikkatlice çek.
Piçu.
Böyle olacak. Her tarafı kapanınca daha homojen bir ışık olacak.
Evet. Tabii buraya yani priz güzel bir şey yapacağız. Şimdi eline sağlık kardeşim öncelikle.
Boom.
Eyvallah abi.
Henüz izleyicilerimiz görmedi ama mesela ben sana sorayım şimdi.
Hı hı.
Arduino dediğimiz mini cep bilgisayarı gibi bir şey var.
Tabii.
Çok küçük bilgisayar. bir megabayt RAM'i varmış gibi düşünelim. bir megabayt hafızası varmış gibi. Bunlar her yerde otomasyonda kullanılıyor herhalde.
Yani genelde hobi devrelerinde kullanılıyor. Hobi devresi deniyor bunlara daha çok ama bizim yaptığımız biraz daha iyi bir iş oldu.
Evet, bu aklı gidiyor bak buraya elliyorum diye. Çünkü çok hassas. Burayı arkadaşlar
Hmm.
Biraz gözüm kaldı, evet.
Samet kurdu. Bu bizim monitörümüz, ekranımız olacak.
O nereye gelecek? Size hemen göstereyim arkadaşlar. Tam olarak şuraya gelecek.
Burada da Arduino'muz var. Bunun içinde bunu bir anakart gibi düşünelim. Mesela buradaki müzik devremiz.
Aynen öyle.
Sesi çıkartan devre. Buradaki amperleri, akımları ayarlıyor.
Akım sensörümüz.
Çünkü çok akım veya voltaj verirsek telefon patlar. Bataryası patlar, şişer. Ama az verirsek de yavaş şarj olur. Hani bu işte otobüse taktığımda otobüs şarj ettim geyiği olur gerçekten yani. Ee...
Otobüsleri bu yüzden elektrikli yapıyorlarmış. <laughs>
Ben, ben bu geyikle ilk defa karşılaşıyorum. Efsaneymiş lan.
Burada arkadaşlar tabii ki bir ses hoparlörümüz var. Minicik böyle ama çok güzel ses verecek İnşallah.
Ha, minicik.
O ses kartımıza, ses
Yani bir HyperX
Ben
devremize bağlı
değil.
de çok heyecanlıyım.
abi.
Yani deneyemedik daha. Bir oturtalım her şeyi. Bu da led lambamız anladığım kadarıyla. Bu da ne yapacak?
Aynen öyle.
Tam şuradan şuradan gelecek.
Yukarıdan şuradan şöyle göster. Evet.
Dur.
Modelimizi aydınlatacak, evet.
Şuradan şuraya doğru gelecek. Dolayısıyla bu tüpler daha havalı gözükecek.
Ben o simülasyonu yapmak için mesela telefonumdan fener tuttum oraya. Çok güzel gözüküyordu. Bir de boyadık üzerine. Var mı gerginlik? Biraz gergin görüyorum seni.
Valla biraz tabii gerginlik, heyecan var. Çünkü şu sistemde hani herhangi bir kablo falan çıkar diye biraz gerginim abi. Bir de biraz burada oturtulmuş.
En çok ne zorladı bro seni? Bunu...
Abi burada zorlayan şey şimdi bu aralarındaki haberleşme. Çünkü bunların hepsi Arduino'ya bağlı tamam ama ha deyince hepsi beraber haberleşmiyor.
Evet, şimdi şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı parça
iki, üç.
yedi part.
var burada.
Aynen öyle ve şöyle zorluklar var. Mesela bu Arduino için aslında çok küçük bir ekran değil bizim üç buçuk inç ekranımız ki haberleşme dahil. Çünkü sistem şöyle çalışacak. Ee, işte biz telefonu şarja taktığımız zaman akım sensörü bunu algılayacak. Hem onun akımını denetleyecek hem de ona göre e, ekranla haberleşecek.
Ya batarya patlatmaz değil mi kardeşim?
Yok yok, o akım sensörümüz o yüzden var zaten. Akımı denetlemek e, olacak işi.
Yapıyor o iş.
Tamam.
Aynen öyle.
O zaman hadi devam edelim abi.
Hadi şunu monteleyelim, takalım şuraya artık bitsin.
Şimdi silikon tabancamızla güzel bir şekilde boyadığımız şeyleri yapıştıracağız. Bir taraftan da burada elektronik aksam deneniyor şu anda. En korkutan şey beni o. Yani plastikler kırılır, yapıştırılır, boyanır ama burada sıkıntı çıkmaması lazım. Aklım çıkıyor oraya. Hadi yapıştıralım kardeşim.
Yani tamam ya bence.
Niye yani? Yani niye içine sinmedi?
Yok, gayet de sindi.
Çok güzel. Tamam abi.
Çok güzel. Şimdi altı yapalım.
Şimdi armor tüplerimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu zor.
Yani şu an şöyle tamam. Lan.
Aa, aa.
Vur.
Hayır, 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 hayır.
Çok bastırmayın.
Yapmadınız öyle bir şey.
Çok bastırmayın.
Tamam.
Hayır, olmadı, böyle bir ses duymadınız.
Olmadı.
Böyle bir şey olmadı. O kadar bastırmadık. Hiçbir şey yok.
Bir tarafı hallettiniz.
Bir tarafa hallet.
<laughs> Gergin tarafı.
Arka ya bu böyle oldu ama ekranı yok şu anda. Ekran yani şu an kalbim tık tık atıyor.
Ekran bakalım olacak mı olmayacak mı?
<laughs>
Adam Ankara'dan geldi.
Şöyle, bu ikisi birleştiği zaman açılırsa açılacak.
Evet. Ben yapabilir miyim onu? Ne olur ya.
Tabii abi.
Aa!
Lan.
Oo! Oy! Of!
Biz döndüremiyoruz, sen döndür.
Şöyle gösterelim.
Abi kafayı yiyeceğim.
Hazırsak telefonda şarja takmayı deniyorum hazırsak.
Hadi takalım hadi.
Of.
Charger offline abi, şurayı istiyorsan al.
Oo.
Gönderiyorum.
Abi hadi be. Oo!
Yes.
Bravo be! Harika abi, şuna bak.
Çok iyi be.
Çekiyorum şarjdan.
Çek.
Offline'a da düşerse tamamız.
Baba!
Hadi takalım.
Bravo.
Alkış!
Bravo. Hadi takalım.
Ben bırakamıyorum bunu, çok hoşuma gitti. <laughs> Kanka buraya mesela Rain Man geldi, taktı telefonunu.
Tık diye içeri girdi bu.
Tık diye içeri girdi.
<laughs>
Ne yapacağız? Enes Batur taktı, bataryası patladı.
Şey, en, engelli birkaç arkadaş vardı, onlar yaptı.
Telefon, YouTube aksesleri her şey içinde.
Biz buna bir tane sistem yapacağız kanka. Bozulduğunda alttan senin fotoğrafını print edecek.
Arduino'ya ayarlardık onu.
<laughs> Evet.
Bozulursa benim fotoğrafım.
<laughs> Yok, ben buna bir Arduino daha koyacağım kanka.
Tamam herhalde.
Çözeceğim bu Arduino business'ı.
Tamam.
Biraz daha yapabilirim, çok zevkli. Bunu eritelim.
Vallahi bir şeyler çekiyorum ama.
Görebiliyor musun nereye çektiğini?
Sen yaptığın işi görebiliyor musun kameradan?
<laughs> Hayır.
<laughs> Ben zaten kanka fokuslamıyor yani.
Kardo bunu. Kim buraya elmi ermir.
<laughs>
Arkadaşlar bir sürü problem çözdük. Yaklaşık altı saat daha geçti. Artık uyumak üzereyiz ama e, L E D ışıklandırma yaptık arkasına. Half-Life'daki orijinal birebir gibi gözüksün diye. Işıkları homojen dağıtmaya çalıştık. Bu ışıkların voltajını, amperini ayarlayan alet. Burada bir ızgaralı yapı vardı. Işıklar direkt göze gelmesin diye. Bunu da buraya evrim icat etti böyle.
Altına.
Şimdi artık Allah'ın izniyle bunu takıyoruz.
Tabii ne olacak günün sonunda bilmiyoruz. Her şey biraz risk.
Aynen öyle. Bugün her şey biraz sürpriz.
Şu an yani prizimiz olmadığı için burayı böyle çözdük. İleride çözümleyeceğiz bunu da. Yani videoyu kurtar.
Bazı şeyler yarın çözülecek.
Buraya iki tane çivi çaktık.
Ve şimdi takıyoruz. Öncelikle ışıkları göstereyim size. Çalışırsa. Yes.
Yes.
Güzel.
Sarı ışıklar patlıyordur şu anda gözünüzde.
Valla şu an her taraf sarı olduğu için çok sarı gözükmüyor olabilir ama sarı.
Evet, bayağı sarı. Şimdi bunları tabana yapıştırdık çünkü ışık, eğer bunu üst, üst kısma kapağı yapıştırsaydık simsiyah olacaktı buraları. Üst taraf çok düzgün turuncu gözüksün istiyoruz.
Yani ışık geldiğinde düzgün gözükmesini istiyoruz.
Evet, bunu açılı koyduk ki telefon böyle çapraz dursun, düşmesin aşağıya. Kimse de gerginlik yaşamasın ki düşse bile koltuğa düşüyor zaten onda.
Oraya biz biraz daha sıkalım Keremciğim. Çok oynuyor.
İç mimarımız Oğuzhan tam bu koltuğun üzerindeki adam şarjı biterse orada uzanırken oraya koysun diye ayarlamıştı.
Kapadım işte.
Arkadaşlar iki parçayı birleştiriyoruz şu anda şu iki kabloyla. Burada prizimiz var. Hem ışıklar için enerji sağlıyor hem şarj için. İkisini birleştirdim şu anda. Bunu duvara monte edeceğiz ama önce buraya kapatacağız. Söylediğim gibi son parça buydu. Ve bunu şimdi vidalayacağız Samet kardeşimle beraber. Biraz daha şöyle hoppa.
Hmm.
Burası tamam, burası tamam. Vidalar nerede?
Elimde.
Son noktayı koyuyoruz. Nerede?
Tamam.
Bir tane vida alayım. Tutuyor musunuz aşağıdan? Yani ışıklar nasıl olacak ve gerçekten çalışacak mı performanslı bir şekilde? Bir tornavida buldum. Evet, çok korkuyorum. Şu an çok iyi. Perfect giriyor bu arada. Harika oldu burası ama çıt diye gidebilir arka taraf mesela.
Bir tane yıldız versenize be, daha kolay olur ya.
Vidalamayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi yağ nasip deyip
O tarihi an.
Aa, çok zor takması. Yes.
O girdi mi?
Girdi.
Girdi.
Of.
Şöyle bir geri gelin.
Tuşa basacağız.
Taş gibi duruyor be.
Lan bu ne lan?
Ay çok heyecanlıyım ya.
Bas.
Dur.
Şu.
Arda alalım. Yapışkanını yapıştıralım.
Şarj aletimiz nerede? Şöyle bir sticker yapıştıracağız arkadaşlar.
<laughs>
Hani bağlayın, voltajı ayarlayın falan ayakları.
Aa, şuranın deliğini de unuttuk. Dur onu da hızlıca halledelim.
Halledelim. Yapıştırıyor muyuz onu böyle?
Koy bakalım ne olacak.
Var ya.
Şimdi şuraya çok güzel bir şeyimiz gelecek.
Evet.
Evet, şimdi çok çok önemli bir parça.
<laughs> Yamuk takıyordum. Bu böyle arkadaşlar bir hortum şeklinde, normal oyunda olduğu gibi tam taktım galiba, güzel oldu. Artık mesela bir tane Type-C takalım.
O biraz kurusun mu kardeşim ben? Bu kadar uğraştık.
Hiçbir şey olmaz ya.
Allah'ım.
<laughs> Herkes biraz bunaldı arkadaşlar. Sabah oluyor. <laughs> Her zaman yanlış tarafı gelir.
Ya abi, abi cuk diye girdi, cuk diye bak.
U S B'lerin kuralı bu.
Buradan aleti açalım mı öncelikle? Allah'ım ne olur olsun ya.
Alet alet. Yerimde duramıyorum.
Şey heyecanı var şu an bende yani. O lazerle havai fişek patlattık ya.
Açılıyor mu?
Açtım.
Işık geldi.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor bence rengi. Yani çok homojen. Bakın hemen her yere böyle ışığı kapatabiliriz. Öyle de göstereceğim size.
Bakalım ona.
Işıkları kapatıyoruz.
Ee, şunun şeyini bire mi alacağız?
Dur, ışıkları kapatıyorsun.
Abi şurada bir tane butonumuz var.
Aha.
Oo!
Oo.
Oo!
Oo. Oo!
Lan çok iyi oldu lan.
Has.
İnanılmaz, inanılmaz, birebir sesin aynısı.
Abi inanamıyorum ya. Yumruklayacağım duvarları şimdi ya. Samet eline sağlık kardeşim ya.
Eyvallah abi.
Sarılıp öpeceğim seni korona olmasa bak şimdi.
Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ver telefonu.
Dur.
Dur.
Abi çok mutluyum ya.
Şurada Cantu abi.
Bizim evimizde şu an dünyada ilk defa olan böyle bir şey var değil mi kendi yap?
Parmağımın orada.
Geliyor. Geliyor.
Yes bebeğim, yes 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 fucking yes.
Dur.
Abi oğlum aynı ses, oyundaki sesin aynısı. Kanka kafayı yiyeceğim şu an mutluluktan ya. Oğlum böyle bir şey var elim evimizde ya. Abi elinize emeğinize sağlık. Vallahi bir daha takacağım, dur ya doymadım.
Aa, offline oldu kardeşim.
Sessiz olalım, öyle şey yapalım, dur.
Of oğlum çok güzel oldu ya. Have a very safe day. Çok güvenli güzel bir gününüz geçsin diyor arkadaşlar.
Şimdi armor sesi dinleyeceğiz.
Sizin de gününüz çok güzel geçsin. Arm şarja bir daha takıyorum. Tıkış. Abi çok iyi değil mi ya?
Çok iyi oldu.
Abi peki. Hadi bakalım.
Aa!
Oo.
Bir şey daha unuttuk arkadaşlar.
Ne unutmuş olabilir?
Şarja takanlara.
<laughs>
Tuzak kurmasak mı?
O zaman bir tane dumanlı tuzak kuruyoruz abi oraya.
Şu tuzağı şuraya kuruyor muyuz peki? Işık ışık alalım bir tane. Oğlum şurayı bir çeksen var ya.
Dur dur dur.
Lise tuvaleti gibi.
Bekle dur.
Yemin ediyorum lise tuvaleti gibi.
Dur.
Ne oluyor?
Dur.
Ben de istiyorum.
Oo!
<laughs>
Süper ya.
Yes.
Abi sigara bitti.
Çok iyi be.
Abi abi oyundaki gibi bir evrim be.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu be. Şimdi artık.
Gamer Gaming'de görmüştüm. Bunu yaptığını, bunu bir adamın, bir Türk'ün bunu yaptığını görünce direkt kardeşim nasılsın, nasıl geçiyor günün diye yazdım. Şuraya dedim bir tane lazer takalım, sen de gel buraya. Benim de böyle bir hayalim var. Yıllardır düşünüyordum, anlatıyordum yayınlarda. Samet de mühendis benim gibi. Ardunio biliyor, robotik biliyor, akım biliyor. İki tane müthiş arkadaşı var Ankara'dan, onlarla beraber geldi. Şu an ben çok mutlu ve şeyim beyler, anlatamam yani. Böyle bir şey var odamda ya. Gece ben bununla uyuyacağım artık yani.
Abi süper
Yani.
Jelatini sök abi, jelatini.
gözüküyor be.
Tız.
Çok iyi be.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herhalde on sekiz saat falan geçti ama değdi amına koyayım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel.